Aa çocuklar bu ne ya? Krokodilo Bombardino mu bu ya? Aa evet evet o.
Çocuklar çocuklar. Aa şuraya bakın, Krokodilo Bombardino bizde. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Hii, bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Aha sana doğru geldi. Ay ay ay, ay uçacak şimdi. Aa sen dikkat et. Krokodilo Bombardino. <laughs> Burada bak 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 bak. İnanmıyorum ya. Krokodilo Bombardino git buradan. Git buradan. Aha uçuyor. Cesur. Bu ne ya? Krokodilo ne yapıyor şimdi Bombardino? Aa oyun mu oynuyor böyle? Tövbe estağfurullah. Kaç kaç kuyruğu değecek sana. Çekil çekil çekil. Bu ne? Aa Krokodilo Bombardino oyun oynuyor arkadaşlar. Buna ne oldu böyle ya? Normalde uçmuyor muydu bu? Aa.
Aa, kafamda bombardino var.
Aa çabuk çabuk gelin. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş. Ay nereye gidelim, saklanalım mı? Hadi gel odanıza saklanalım. Hadi gel. Gel Asel sen de gel. Koş koş koş. Aa koşun koşun koşun. Aa koşun saklanın. Hadi saklan saklan. Aa sen oraya mı saklandın Yiğit? Hadi sen nereye saklandın, buraya mı? Ay saklan saklan. Ay yatağın altına girdi Yiğit. Tamam. Aa, Cesur sen nereye girdin? Hadi sen çadıra mı girdin? İnanmıyorum ya. Ay tamam tamam. Hayır hayır sen çadıra gir tamam. Orası güzel süper. Yiğit de orada yatağın altına girdi. Süper Yiğit tamam sen okey oradasın. Aa sen nereye girdin? Aa sen tuk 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 sen nereye girdin? Sen mutfağa girdin. Tamam sen de orada saklan. Ay çocuklar çocuklar ben nereye saklanacağım ya? Eyvah. Aa ne yapsam ki ben nereye gitsem? <gasps> Aa nereye gideyim çocuklar? En iyisi çadıra gideyim ben de. Değil mi? Hadi bekleyin beni. Aa Asel sen buradasın değil mi? Aa Asel de yatağın üstüne çıktı arkadaşlar. Tamam ben şimdi nereye gideyim? Aa çadıra gidiyorum arkadaşlar. Aa bu ne ya? Vız geliyor başımızın üstünde ötüyor ya. Bu nasıl bir şeymiş arkadaşlar ya? İnanmıyorum bu krokodilo. Bombardino da yeni çıktı ya. Bu ne böyle? Saklanacağız. Aa hadi geldim çadıra saklanayım. Çadırın içine gireyim. Aa tuk tuk tuk. Kim var burada? Aa sen varsın. Burada Cesur'sun. Aa, hadi saklan saklan. Hadi kapatalım. Şöyle camı da kapatalım da perdemizi de kapatalım. Aa şurada bizim camımız da var. Bakar mısınız arkadaşlar? Ay evet evet. Ay neyse ya ben buraya sığmıyorum arkadaşlar. Ben buradan çıkayım da kendime başka bir yer arıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Tamam tamam. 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 Aha öyle mi? Çok doğru. Cesur diyor ki bana gel diyor şu camın arkasına saklan diyor. Şu perdenin arkasına saklayayım mı çocuklar kendimi? Hadi saklandım. Hadi saklandım. Bulamadı ki beni. Aa geldi mi? Aa uçuyor yemin ederim uçuyor bak bak. Aha da geliyor. Aa sen saklan. Bombardino geliyor ya sen niye geldin? Aa şuna bak ya Bombardino tepemizde. Biz saklanıyoruz. Bu da bizi arıyor bakar mısın? Hii, nasıl arıyor gitmiyor da arkadaşlar. Bu gidiyor gidiyor geri geliyor. Gidiyor gidiyor geri geliyor. Aha aha. Aa çocuklar bakın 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 yine geldi. Hii, böyle evin içinde dolanıyor ya Bombardino Krokodilo. İnanmıyorum ya bu nasıl bir şeymiş böyle. Vız Diye sesi de geliyor anam bunun. Bu nasıl bir şey böyle? Hii, İnanmıyorum ya. Bakar mısınız? Hii, geliyor geliyor. Saklan Cesur, saklan saklan. Aha gidiyor gidiyor bak bak. Hii, gidiyor aha. Bu ne ya? Bu yine gitmiyor. Bu yine aha aha kapıya doğru döndü. Galiba bu bu sefer gidecek. Gitmiyor geliyor geri geliyor gitmiyor geri geliyor. Bu ne ya? Gidiyor galiba gidiyor arkadaşlar. Evet bu galiba gitti. Şimdi galiba aha döndü döndü. Kapıya doğru gidiyor. Eee süper. Çık Cesur Cesur. Krokodilo Bombardino gitti biliyor musun? Aa süper. Gitti. Gördün mü gittiğini, nasıl gitti? İnanmıyorum ya. Nasıl gitti? Bakar mısın? Asel. Gördünüz mü krokodiloyu nasıl gitti? Yiğit Yiğit. Bak bak çık, neredesin yatağın altından, çık Yiğit. Hadi çıkın, süper çocuklar, artık Bombardino gitti. Siz de güvendesiniz. Evet biz de güvendeyiz Yiğit. Ay Yiğit Yiğit niye çıkmıyorsun anneciğim, ne oldu orada? Aa, ne buldun orada? Baykuş mu? O nasıl kuşmuş öyle? Ah hareket falan ediyor bize. Şuna bak bak. Çocuklar durun size göstereyim. Çekilin çekilin. Kuş var şurada ya. Çekil çekil. Çekil şurada kuş var. Aa evet o nasıl? O nasıl bir şey ya? Asel şuna bak nasıl oynuyor. İnanmıyorum. Kışt, git git kuş buradan. Aa dalga geçiyor resmen bizden Asel. Asel bu bizden dalga geçiyor. Bakar mısınız? Gel gel diyor. Kime diyor bu Asel? Bu kime diyor? Gel gel diyor ya. Geri durun. Aa atlayacak gibi ya. Kocaman da gözleri var bunun ya. Aa hadi koşun. Koşun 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 koşun, bu kuş gitmeyecek. Gel camı açalım. Camı açalım mı? Yoksa kapıyı gel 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 kapıyı açalım. Kapıyı aç da çıksın.
Aa şuna bakın ya çocuklar, bu nasıl baykuş böyle? Asel gitme gitme gitme, bak oynuyor oynuyor ya. Aa bakar mısınız, bize meh yapıyor. Cesur geri dur geri dur. Aa geri dur ya, çarpar. Aa şuna bakar mısınız ya, ne yapıyor böyle? Ay vurma. Ay atlar üstüne Cesur, ne yapıyorsun ya, atlar.